Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba yakışıklı. Nasılsın, iyi misin?
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk.
Otizmli evlat sahibi olan aileler gerçekten o kadar ağır, o kadar zor bir durum ki yani bunu burada bu zamana kadar çok programlar yapıldı ama bizi böyle evimizde
Ya.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
görmeniz, yani bu şekilde şahit olmanız gerçekten bizi çok onurlandırdı, gururlandırdı.
Evet. Evet. Nasılsın, iyi misin? Hı?
Evet, biz çok zorluklar yaşıyoruz başkanım.
Evet. Evet. Allah kolaylık versin.
Yani okullarda bu çocuk anlamıyorum.
Bir de bir yer vardı. Çetinler var, öğretmenler bakıyorlar.
Evet.
İşte beslenmesi vesaire. Çocuğun yetenekleri nedir? Hangi alanda yeteneklidir?
Evet.
Sizin için her zaman destekliyoruz.
Estağfurullah, sağ olun. Sağ olun. Al bakalım haysiyetini de al.
Normalde tam gün bir eğitimin maliyeti 10 bin 15 bin lira efendim şu anda. Bir
Merhabalar Sayın Başkanım.
Merhabalar. Merhabalar.
Otizm çocuk annesiyim.
Merhabalar.
Otizm çocuk annesiyim.
Merhabalar.
Otizm çocuk gereksinimli çocuk ailesiyim.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar Sayın Başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Otizm çocuk ailesiyiz.
Merhabalar. Evet. Sabahtan teslim edersiniz okula, akşama kadar. Anne de o zaman huzur içinde çalışabilir.
Teşekkürler. Buyurun.
Teşekkür ederiz başkanım. Kendinize çok iyi bakın.
Moralinizi bozmayın, çözeceğiz.
İnşallah başkanım.
Çözeceğiz, kararlıyım zaten.
Aynen.